Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu yedinci bölüm galiba. Ee, şimdi ben güzel şeyler yaptım. Farm malzemeleri falan hazırladım. Bu farmı ben gözlemciyi nedense arkadaşlar kırmışım. Neden hiç bilmiyorum. Yani ne zaman kırdım onu bile hatırlamıyorum. Ben arkadaşlar Trial Chambers'a gittim. Akış süslemesi falan buldum. Asıl bombayı biraz sonra göstereceğim. Şimdi bizim iki tane farmımız var. O parlayan meyve ve orman meyve farmı. Şimdi arkadaşlar orman meyvesi farmını yapmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu şey karşısında şok olacaksınız. Ben Trial Chambers'a gitmiştim ya. Mace de aldım. Evet arkadaşlar ben oradan ağır çekirdeği çıkardım. Mace'i de aldım. Bu Mace her yükseldiğimizde daha fazla hasar veriyor. Bakın mesela rüzgar topuna sağ elimizi alıp pat yapacağız böyle. Çok güzel olacak. Neyse böyle bir şey yaptım. Bilmenizi istiyordum. Neyse ben şuraya Mace'imi koyayım bir şey olur diye. Şimdi ben farmı yapmaya başlayayım. Bu farm sadece benim, ben yaptım arkadaşlar. Başka birisinin farmı değil. Ben tasarladım. Ee, buradan bu malzemeler değil. Bunları alacağız. Şimdi almak için ben şuraya koyuyorum malzemelerimi almak için. Bu malzemelerin hepsini alın. Ben bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Sonra başka bir şey yok alınacak. Şimdi arkadaşlar farmı yapmak için e, ilk önce bu tatlı orman meyvesini elinize alıyorsunuz. Ben şuraya farmı kurmak istiyorum. Evet, koydunuz. Sonra bakın böyle arkasından bu gözlemciyi koyuyorsunuz. Sonra e, bunun karşısına fırlatıcı koyacaksınız arkadaşlar. Fırlatıcı nerede bizim fırlatıcı? Nerede ya? Yapmayı mı unuttuk? Neyse. Durun, fırlatıcıyı ben şu anda göremiyorum ama siz görebiliyorsunuzdur belki. Neyse, fırlatıcıya da şuradan bir bakalım. Almış mıyız diye.
Hım, buradan almışız. Şimdi fırlatıcı nerede? Arkadaşlar fırlatıcı yapmamışız galiba. Ama pek sorun değil. Yapacağız. Yani yapacağız. Fırlatıcı yapmayı unuttuğum için özür diliyorum. Burada da olabilir ama değilmiş. Fırlatıcıyı yapmak için e, şuraya bir Ender Pearl atacağım. Çünkü ben bunu videodan önce yapmam gerekiyordu normalde. Neyse, Ender Pearl'ı şöyle fırlattım. Fırlattım. Oraya da geldi. Tamam. Şimdi buradan fırlatıcıyı almak için e, ben ipleri şuradan bir alayım. Aldım arkadaşlar ipleri şimdi. Şimdi e, şuradan biz bir yayımızı yapalım. Yayı da yaptık. Şimdi e, buraya bunu koyup buraya da koyup, ha bakın yanlış yaptık arkadaşlar. Buraya bunu, buraya da bunu, sonra bunu koyarsak olmuyor. Yanlış koyduk. Evet oldu. Tamam, artık eve dönebiliriz yani. Şuradan attım Ender Pearl'ümü. Tamam. Denk de geldi. Şimdi e, o farmın yanına gidiyoruz tekrar. Zaten sizi birazcık beklettim. Neyse. Onun yanına bir tane gözlemci koyacağız. Farmımız heh, şurada. Bu arada büyümüş bile ya. Neyse. Buraya bir tane şeyimizi koyuyoruz. Sonra arkadaşlar redstone'umuzu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra buraya, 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 buraya ve buraya koyuyoruz. Bakın e, buraya mesela bir tane kemik tozu koyalım. Buraya bir şey yaptık. Bir şey yapmadan önce şu şalteri koyalım. Bir durun. Şalter nerede şalter? Hmm. Şalter nerede? Şalter nerede ya? Ben şalteri yanlış yere koymuş olabilir miyim malzemeleri? Ee, burada değil. O zaman şurada. Evet arkadaşlar buraya koymuşum. Ben yanlış onu almayı unutmuşum. Şimdi biz bunu buradan hemen temiz koyularımızı koyalım. Çalıştırın. Sona kadar yaptım. Şimdi bunu kapamamız lazım. Bakın bir ve iki. Tamam, bunu kapadık. Şimdi E, bunun pat deyip burayı çalıştıracak. Onun için de biz şöyle koyarsak artık olacaktır. Durun, yine yanlış yaptık. Tamam. Ha, arkadaşlar oldu. Şimdi böyle böyle yapacak sistemimiz. Ben şimdi burayı şöyle yapayım. Böyle olacaktır arkadaşlar. Böyle olacak. Şimdi e, burayı yanma yaptık. Şimdi buranın depolama sistemini ayarlayacağız. Onun için buraları kırın. Durun, şuranın altını kırmamız lazım. Altını da şuradan kıralım. Şimdi e, oralara şuraya bir sandık yerleştireceğiz. Ve şu an sandığı yanlış yerleştirdik. Böyle olursa bunu gelip böyle düzeltin. Düzelttik. Şimdi altına huni derken yanlış oldu. Ee, şimdi e, bunu bir alta kata yapmamız gerekiyormuş. Hemen yapalım arkadaşlar. Zaten bir şey olmaz. Çok zaman kaybı da değil aslında. Yani o kadar şey yaptığıma bakmayın. Çok zaman kaybı değil. Buraya da bunu koyduk. Sonra e, rayımızı alıp rayımızı ve hunili vagonumuzu alıp buraya bunu, sonra da buraya bunu koyuyorum. Şimdi artık çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi buranın arkasına bir tane taş koyuyoruz ve e, bunun üstüne bir tane şey koyacağız. Onu da böyle yapacaksınız. Sonra da bunun üstünü böyle kapayın. Ve arkadaşlar farmımız bitecek. Bunu kapadığınızda, böyle yaptığınızda farm sürekli olarak çalışacak. Bu, bunu yaptıktan sonra kendini hemen yenileyecek kemik tozu koyarsanız. Hemen şuradan eğilerek bakalım. Şuraya da bir alan ayarlayın. Oradan eğilerek şu sandığa ulaşabilirsiniz. otuz yedi tatlı orman meyvesi olmuş. Bu farm bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar parlayan meyve farmını yapacağız. Onun için e, telefonumu yanıma alıyorum. Ve e, arkadaşlar parlayan meyve farmını da açıyorum. Ses gelmedi, tamam. Parlayan meyve farmı yazıyorsunuz bu şekilde. Sonra e, parlayan meyve farmını yazdık. Ben şu şifreden bakıyorum ve Şu anda ben sesini böyle kapadım. Yok, kulaklığa bağlı. Arkadaşlar şimdi gösterecek. O sırada biz de farm malzemelerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi farm malzemelerini şuradan almaya gidelim. Nerede farm malzemeleri? Parlayan meyve farm malzemeleri. Tamam. Şimdi ben buraya birazcık şey atacağım. Çünkü lazım yani. Neyse bu kadar yeter. Şimdi buradan farmın malzemelerini alalım. Zaten çok kişi yok. Kemik tozlarında zaten yani var. Neyse. İlk önce arkadaşlar yerden bir kazacaksınız böyle. Durun. Ben bunu e, bitkilerin yanına olduğu için şuraya yapmak istiyorum farmı. Buraya iki tane sandık koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, yanına kırıp buraya bunu yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra huninin yakınına şuraya fırlatıcı yerleştireceğiz. Bunu da şöyle yerleştiriyoruz. Böyle değil arkadaşlar. Şöyle olacak. Hayır, böyle de değil. Şöyle. Tamam. Sonra arkadaşlar e, bu huninin üstüne bir blok çıkacaksınız. Çıktım. Sonra da bu bunun üstüne gözlemci yerleştiriyoruz. Sonra bunun altına gelip e, tuzak kapılarınızı yerleştirin. Buraya bir koyuyorsunuz. Sonra da yanlarına böyle bir şekilde koyuyorsunuz. Açıp kapatalım. Bakın böyle olunca burayı kırıyoruz arkadaşlar. Kırdınca bakın. Sonradan burayı işte kırıyor. Kırmadan önce de buraya bir tane fırlatıcının üstüne blok yerleştireceğiz. Biz şimdiden bir kırdık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi fırlatıcının üstüne bloğu yerleştirdik. Sonra da gözlemcinin üstüne blok yerleştireceğiz. Sonra iki taraftan da galiba redstone yerleştiriyoruz. Gözlemcinin olduğu tarafa bir tane redstone yerleştiriyoruz. Sonra da e, bu fırlatıcının içini kemik tozuyla dolduruyor. Ben şuradan yaparım belki. Durun. Sonra e, Bu kemik tozunu şöyle koyalım. Buraya da koydum arkadaşlar. Hatta iki siteğini mi koysak? Yok yok. Tamam. Sonra e, buraya gelip şöyle farmını koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gelip bir dakika yanlış yaptık. Şöyle bir şekilde koyacaksınız. Koyduğunuzda hemen böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu yapıyorsunuz. Sonra elinize parlayan meyve alıyorsunuz. Ve bunlar bakın adam gösteriyor. Bunu kapadığınız anda pat yenileniyor. Sonra da işte böyle A F K bırakabilirsiniz. Ben şuradan bakın. Şimdi ben envanterimi full dolduracağım. Parlayan meyvelerimi şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi sandığımız, sandığımız şurada. Ben şu parlayan meyve sandığına koyayım. Kırık taşlarımızı böyle ben envanterime diziyorum. Almak istemiyorum çünkü. Böyle olunca buraya arkadaşlar geçiyorsunuz. Geçelim o yere. Geçtim. Aa bak burayı kapamanız lazım. Böyle böyle ben, biz A F K bırakabiliyoruz. Bunu F üçte yaptığınızda e, böyle bir şekilde A F K bırakacaktır. Ve buradan A F K bırakınca böyle bir şekilde böyle A F K bırakıyorsunuz. Sonra buraya parlayan meyveler gelecektir. Bunları da yiyebiliyorsunuz. Yiyince güzel açlık doyuruyor mu? Pek iyi doyurmuyor. Ama yani güzel bir farm bu da. Benim videom bu kadar mıdır? Hayır arkadaşlar. Bu kadar olmayabilir. Şimdi e, bu Creeper farmı falan yapmayı sonra planlıyorum arkadaşlar. Bu kütüphanede mesela onarım satılıyor. Bunu göstereyim size. Ve arkadaşlar bu tuzak kancası farmı bozuldu. Bu şimdi o tuzak kancası farmına gidelim. Artık onu gözlemcisini kırdım. Ve buradan yeni şeyler var. Ben size bunları göstermedim. Büyüleme için büyü masası var burada. yirmi sekiz seviye. Burada da yükseltme şablonu var. Buna netherite set yapmayı planlıyoruz. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.